Herkese selam. 2025 AYT'nin çıkmış EBOB EKOK sorusu var önümüzde. Öğrencilerime de EBOB EKOK anlatırken çok sık uyardığım bir konuyla ilgili soru gelmiş. Oldukça güzel bir soru. ABCD pozitif tam sayılar olmak üzere diyor. M eşittir 6 üzeri A çarpı 5 üzeri B, N eşittir 10 üzeri C çarpı 9 üzeri D tam sayıları için EBOB'larını ve EKOK'larını vermiş. Buna göre ABCD toplamı kaçtır demiş. Arkadaşlar şu M sayısını şöyle ben hemen üslü sayı bilgisi kullanarak parçalayayım. Bakın 6 üzeri A, 3 üzeri A çarpı 2 üzeri A çarpı 5 üzeri B diye. Bakınız neyi de ayırdığımda 5 üzeri C çarpı 2 üzeri C çarpı bunu da 3'ün karesi desek 3 üzeri 2D diye ayırırız. Şimdi burada şöyle bir durum var. EBOB'da küçük kuvvet, EKOK'ta büyük kuvvet kazanır diye bir hikayemiz var. Oldukça faydalı. Bu soruda da nokta atışı bilgi bu arkadaşlar. Şimdi baktığınızda mesela EKOK'a bakıyorum ben önce. Mesela 2 üzeri 2 üzeri 5 kazanmış. Yani burada baktığınızda bu ikisi arasında bu C veya A'dan bir tanesinin 5 olacağı anlamına geliyor bu. Bunu unutmayınız. Büyük kuvvet kazanacaksa ya buradaki 5'miş bu kazanmış, ya buradaki 5'miş bu kazanmış. Şimdi burada bir ipucu daha var. 5 üzeri 5 de kazanmış. Bakın burada 5 üzeri 1 var EBOB'da. EKOK'ta 5 üzeri 5 var. Demek ki şu iki arkadaştan bir tanesinde de 5 üzeri 5 ve 5 üzeri 1 saklı. Ben az önce C için 5 olabilir demiştim 2'de. Dolayısıyla bakınız C yerine 5 koyduğumu düşünüyorum. Şimdi 5 kazanırsa burada 5 üzeri 5 de kazanmış oluyor. Bakın yazıyorum şurada büyük kuvvet olarak. Yine aynı şekilde 2 üzeri 5'e de kazandırtmış oluyorum EKOK'tan yola çıkarsam arkadaşlar. Peki bu durumda hocam 5 üzeri 1 EBOB'da kaldığı için demek ki buranın da 1 olması lazım diyebilirsiniz. Yani EBOB'u da 1 olacak. Yani biz B'yi de ne yaptık? 1 bulduk. Peki bu durumda A'da da baktığımızda şöyle bir durum oluşuyor tabii ki 3 üzeri A, 2 üzeri A bilgisinde arkadaşlar. 3 üzeri 3'ün kazanması lazım gördüğünüz gibi. Baktığınızda burada 3 üzeri A, burada 3 üzeri 2D var. Ben burada A'yı 3 yaparsam şayet arkadaşlar burada 3'e kazandırtırsam otomatikman burayı da 3 yaptığımdan buradaki 2 üzeri 5'in kazanmasını da doğrulamış oluyorum. Hocam burası burada da pozitif tam sayı diyor. Yani D'ye pek verecek seçenek kalmadı. Zaten sadece 1 verirseniz burası 2 gelir arkadaşlar ve yine 3 üzeri 3'ün kazanmasını sağlarsınız. 3 üzeri 2'de de küçük kuvvet EBOB'da kazanmış olur. Bakın kontrol ettiğinizde siz de göreceksiniz. EBOB'da küçük kuvvet kazanmış olacak. 2 üzeri 3, 3'ün karesi, 5 üzeri 1. EKOK'ta büyük kuvvetler kazanacak. Bakın 2 üzeri 5 görüyorsunuz. 3 üzeri 3 yukarıda kalıyor. 5 üzeri 5 aşağıda kalıyor. Sayılarımız bunlar. Toplamlarını istemiş bizden. Toplayalım şöyle 5, 1, 3, 1. Ne yaptı arkadaşlar? 10 yaptı. O zaman doğru cevabımız Ceyhan.